Şöyle, aslında Hüda Par deyince <clears throat> Kürtlerin hafızasında her zaman 90'lı yıllar canlanır. Yani o karanlık dönem, o faili meçhul cinayetler dönemi canlanır. Ama sadece Kürtler için değil, aslında ülkenin dört bir yanında pek çok insan için aynı şeyleri ifade eder. Hüdapar'ın geçmişi domuz bağıyla bağlanmış, işkenceyle katledilmiş, evlerin bodrumlarına gömülmüş insanlar gelir akla. Konca Kuriş gelir akla, İzzettin Hoca gelir akla ve Diyarbakır'da, Batman'da, Mardin'de, Kızıltepe'de işlenen yüzlerce, binlerce yolda yürürken şehrin ortasında arkasından gelip ensesine sıkılan <clears throat> kurşunlarla katledilmiş binlerce insan gelir aklına. Doğrusunu söylemek gerekirse bizim açımızdan yadırgayıcı bir durum olmadı. Yani şu anda adeta karşımızda bir Kürt düşmanı, yeminli Kürt düşmanı ittifak var ve ortaklıklarının bir parçasının bu olduğunu söylemek hiç de abartı olmayacaktır.